Lala Mustafa Paşa ve Abdullah Paşa Vakfı. Bunlar iki ana vakıf. Kapalı Maraş'ın %95'ini Kapsıyor.
kapsıyor.
Dediğin gibi tartışmaya kapalı, yani belgeler net. Hukuksal bir mücadele başladı.
Nedir hocam?
1930-40'larda ki belgelerde <coughs> user ve owner kısımları var.
Kullanıcı ve sahip.
Kullanıcı ve Sahibi.
Sahibi. Sahibi, owner.
Owner Abdullah Paşa Vakıf diye geçiyor.
Evet.
Veyahut Bilal Ağa Vakıf veyahut Lala Mustafa Paşa Vakıf.
Hı, hı.
Kullanıcı da işte Andrea, neyse George.
Yorgo. Evet.
Türkler de var tek tük arada.
Hı, hı.
Fakat 1930-40'larda İngiliz bir kendine göre bir kanun çıkarıyor ve ownerler siliniyor.
Ha.
Ondan sonra 74'e geliyoruz. 74'te orası yani herhangi bir mücadele olmadığı için Türk askeri giriyor oraya.
Evet.
Ve orayı bir işte pazarlık kozu olarak tutuyorlar.
Kozu olarak tutuyorlar.
İşte 50 kusur yıldır kapalı.
Kapalı. Evet.
Tam bir ghost town, yani hayalet şehri oluyor.
Hayalet şehir. Bravo, bravo.
Tabii işte tevafuk oranın vakıf malı olduğu belgelerle ispat ediliyor.